Bir öğrenci öğretmenin parasını eteğinin altına gizler ve öğretmen parayı düşürdüğünde sınıftaki bir kız sakız kullanarak onu alır. Öğretmen burslu öğrenciyi över ancak daha sonra parasının kaybolduğunu fark eder ve öğrencilere sorar. Öğrenciler olayı reddeder. Bunun üzerine öğretmen sınava odaklanmalarını söyleyip sınıftan çıkar. Zeki öğrenci kıza parayı geri vermesi gerektiğini söyler. Fakat kız onu tehdit ederek bursunu kaybedebileceğini ima eder. Öğretmen durumu müdüre anlatır ve müdür ciddi önlemler alınmasına karar verir. Cezalandırılmaktan korkan kız parayı gizlice zeki öğrencinin çantasına bırakır. Sınavın ardından öğretmen herkesi tek tek çağırarak parayı geri getirmelerini ister. Öğretmen güvenlik kameralarını izlediğini ve parayı onun aldığını bildiğini açıklar. Kız hala inkar eder ve sınıftan çıkar. Öğretmen zeki öğrenciye onun hırsızlık yapmadığından emin olduğunu söyler. Öğrenci çantasını kontrol ettiğinde parayı bulur ve müdüre teslim eder. Büyükannesinin tedavisi için paraya ihtiyacı olsa da geri vermeyi seçtiğini anlatır. Müdür öğrencinin dürüstlüğünden çok etkilenir. Daha sonra öğretmen öğrencinin büyükannesinin tedavisini karşılayabilmesi için ona destek olur.